Widio kullanıcılarına merhaba. Arabamı satıyorum, ben BayJ. Evet, her aracın bir hikayesi var. Gelin size bu aracın hikayesini anlatayım. Evet. Araç. Her şeyden önce şunu söyleyelim. 3 odalı. Birinci oda. İkinci oda. Ve üçüncü oda. Aynı zamanda bagaj olarak kullanılabiliyor. Bir bagaj mı? <laughs> Hayır, iki bagaj. Bir fiyatına iki bagaj. Mükemmel. Çok iyi düşünülmüş. Gelin isterseniz biraz da motora bakalım. Ha bu arada bizde yalan yok. Bütün kapılar tek seferde kapanıyor. Kapı bir itişte. Kapı bir itişte. Evet, motor kısmında işler o kadar basit değil. Şu çubuğu yukarı sabitlemeden kapatamıyorsunuz. Bu arada dikkatinizi çekti mi bilmiyorum ama araç üreticileri son kullanıcıyı düşünerek çok basit bir sistemle kurmuşlar şu motor bloğunu. Dikkat ediyorsanız yani yolda kaldığınız takdirde kolayca tamir edebileceğiniz hiç karmaşık olmayan bir sistem. Biraz şuraya yaklaşıp burayı bir alalım. Gördüğünüz gibi boruların hangisi nereye gidiyor o kadar belli ki. Evet, yine gördüğünüz gibi bırakıyoruz. Aracımız kaskolu, bizde yalan yok. Kaskolu. O zaman diyeceksiniz ki bu çiziyi niye yaptırmadınız? Şimdi şöyle, kaskomuz var diye o kadar rahatız ki. Eşime dedim ki gez, dolaş, istediğin yere çarp, vur, kaskomuz var dedim. Ona da yalan yok. Eşime asla yalan söylemem. Size belki ufak tefek ama eşime asla yalan söylemem. Şimdi bu çizik dediğiniz yani çok önemli bir şey değil. 5-10 bin, 15, 20, 23 bin liraya kolayca tamir edilebilecek bir hasar. Biz görün istedik ki şişirilmiş tramer falan demeyin videocular. Bu yüzden evet isterseniz yaptırıp öyle veririz ama bu siz satın alana kadar böyle kalacak. Bize güvenebilirsiniz, bizde yalan yok. <laughs> Evet, bu arada bu bubuş, bu totiş, bu titişko gördüğünüz gibi küçük arka silecek, büyüyünce ön silecek olacak. Çen büyüyünce ön silecek mi olacak? Çen, çen, çen. Evet, videocular. Vallahi ne anlatayım bilmiyorum. İşte aracımız bu. Birkaç detay daha vereyim ve size hoşça kalın diyeyim. İnşallah ararsınız, inşallah ilgilenirsiniz aracımla diyeyim. 30 yıllık radyo şovmeninden bir yıllık araba 30 yıllık gibi görünüyor. Eşim kullanıyor çünkü arabayı. Ama yine de ölücüler aramasın. Kasko şişirmesi var biliyorsunuz. Yoksa ağır hasarlı ama <laughs> mümkün değil demezsiniz. Arabayı görün, ağır hasarlı demenize imkan ihtimal yok. Öyle söyleyeyim. Onun dışında vallahi ne diyeyim, 415 bin lira yenisi, 413 bin lira fiyat koyduk. Ne olur böyle manyak pazarlıklar yapacak kimse aramasın bizi. Belki, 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 belki bir 500 liramız daha var, düşeriz. Dediğim gibi şahane bir araç. Lacivert. Bizde yalan yok.
Widio ilanlar konuşuyor.